Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce sizlere benim de severek takip ettiğim bir siteden bahsetmek istiyorum. Golvar nokta com'da günlük iddaa tahminleri, köşe yazıları ve güncel spor haberleri bulunuyor. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Sizler de siteyi ziyaret ederek göz atabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda devam eden çekilişimizi de hatırlatmak istiyorum. yirmi Mayıs tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, tuttuğunuz takımın transfer etmesini en çok istediğiniz futbolcu kim? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Cristiano Ronaldo önümüzdeki sezon yeniden Avrupa futboluna geri dönebilir. Al Nassr'da forma giyen Cristiano Ronaldo ile ilgili transfer spekülasyonları devam ediyor. Yer alan habere göre Bayern Münih C E O'su Oliver Kahn, Markus Schön adında bir iş adamından e-posta aldı. Almanya'da bir internet sitesinin sahibi olan Schön, Kahn'a gönderdiği mailde Ronaldo'nun Bayern'e transferini finanse etmek istediğini belirtti. Schön'ün Bayern'le bir işbirliği anlaşması imzalamak istediği ve buna bağlı olarak Ronaldo'yu da kulübe kazandırmak istediği aktarıldı. Daily Express'in haberine göre Manchester United'ı satın almaya hazırlanan Yasim'in transfer hedefinde Kylian Mbappe bulunuyor. Manchester ekibini satın almak için beş milyon sterlin teklif eden Yasim'in taraftara hediye olarak da Mbappe'yi getirmeye hazırlandığı ifade edildi. Daha önce Real Madrid'in kapısından dönen ve Fransa'da kaldığı için pişmanlık duyan yıldız oyuncunun da takımdan ayrılmaya sıcak bakabileceği belirtiliyor. Yasim'in takımı satın aldıktan sonra Mbappe için iki yüz elli milyon euroluk bir teklifle Paris Saint-Germain'in kapısını çalacağı da aktarıldı. Real Madrid'de yaz transfer dönemi bir hayli hareketli geçecek. İspanyol devinin Münih'in başarılı oyuncusu Alphonso Davies'i transfer etmek istediği belirtiliyor. Yaz aylarında Bavyera ekibine teklifini iletmeyi planlayan Real Madrid'in Kanadalı yıldız oyuncu için yetmiş beş milyon euroyu gözden çıkardığı belirtildi. Bu sezon hem La Liga'da hem de Şampiyonlar Ligi'nde istediği sonuçları elde edemeyen Eflatun Beyazlı ekibin Alphonso Davies transferiyle sol bek konusunu çözüme kavuşturmak istediği belirtildi. Bavyera ekibinin de bu teklifi kabul etmesi bekleniyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavili ekipte Maxi Gomez de beklenen katkıyı sağlayamadı. Düşük skor katkısı nedeniyle eleştirilen Uruguaylı golcü ile sezon sonunda yollar ayrılacak. İspanya'dan talipleri bulunan golcü oyuncu için eski kulübü Celta Vigo'nun Bordo Mavili ekiple temasa geçtiği belirlendi. La Liga temsilcisinin Fırtına'ya Maxi Gomez'in durumunu sorduğu ve maliyet araştırması yaptığı belirtilirken Bordo Mavili ekibin Gomez için beş milyon euro bonservis istediği de belirtildi. Bu sezon Trabzonspor formasıyla otuz altı maça çıkan Maxi Gomez bu maçlarda yedi gol beş asiste imza attı.
Geçelim Beşiktaş'a. Teknik direktör Şenol Güneş'in raporu doğrultusunda hareket eden yönetim, golcü oyuncu Cenk Tosun hakkında yeni bir karar aldı. Güneş'in performansından oldukça memnun olduğu başarılı oyuncuyla yeni sözleşme imzalanacak. A-Spor'un haberine göre Cenk Tosun'la yaptığı görüşmelerde el sıkışan Kara Kartal iki artı bir yıllık anlaşma sağladı. Bu sezon otuz bir resmi maçta sahaya çıkan Cenk Tosun on altı gol dört asistlik performansıyla dikkat çekti. Siyah beyazlı ekibin sezonun bitmesiyle beraber Cenk Tosun'la yeni anlaşmayı imzalaması bekleniyor. İngiliz basını Beşiktaş'ın Bournemouth'ta forma giyen Jefferson Lerma ile ilgilendiğini yazarken çıkan haberlerde siyah beyazlı ekibin işinin kolay olmadığı ifade edildi. Daily Echo gazetesi Lerma'nın şu anda Premier Lig ve Avrupa'daki çok sayıda kulübün ilgisiyle geleceği konusunda kararsız kaldığını yazdı. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan futbolcu takımdan ayrılmayı planlıyor. Uzun süredir Villarreal'in de ilgilendiği futbolcuya Premier Lig'den iki tane ciddi talip çıktı. Siyah beyazlı ekibin kısa süre içinde Lerma'ya resmi teklifini ileteceği de belirtildi. Kartal'a önerilen son ismin Fransa Ligi'nde Troyes forması giyen yirmi altı yaşındaki Rominigue Kouame olduğu ortaya çıktı. Mali dışında fil dişi vatandaşlığı da bulunan oyuncu merkez orta saha, ön libero ve ihtiyaca göre on numara mevkilerinde oynayabiliyor. Kulübüyle bir yıl daha kontratı bulunan futbolcu için teknik patron Şenol Güneş'in onayı bekleniyor. Deneyimli hocanın onay vermesi halinde Kouame için Beşiktaşlı yetkililerin resmi girişimlere başlayacağı aktarıldı. Oyuncunun beş milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Sarı lacivertli ekip Premier Lig'de Crystal Palace forması giyen Wilfried Zaha'yı kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Yönetim fil dişi sahilli futbolcunun kardeşi ve temsilcisi Herve Zaha'yı kulübü gözlemlemesi için İstanbul'a davet etti. Taraflar arasında beklentiler üzerine görüşüldü. otuz yaşındaki hücum oyuncusunun İngiliz ekibiyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Bu sezon Crystal Palace formasıyla yirmi yedi maça çıkan fil dişi sahilli yıldız bu maçlarda yedi gol iki asiste imza attı. Takvimde yer alan habere göre Sarı lacivertliler ezeli rakibi Galatasaray'la sıkça anılan Fransız ekibi Toulouse'un orta sahası Branco van den Boomen'a kancayı taktı. Merkez orta saha ve ön libero mevkisinde oynayabilen Hollandalı futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Bonservisini eline alacak olan Branco van den Boomen'la temasa geçen Sarı lacivertli ekip yıldız oyuncuya üç yıllık bir kontrat önerisinde bulundu. Marsilya, Feyenoord, Leeds United ve Wolfsburg'un da takip ettiği oyuncuya Fenerbahçe tarafından önerilen yıllık teklifin ise iki milyon euro olduğu öğrenildi.
Fenerbahçe, La Liga devi Barcelona'da forma giyen Sergio Roberto'yu gündemine aldı. Sarı lacivertli ekibin başarılı sağ beki yeni sezonda kadrosuna katmak için girişimlere başladığı öne sürüldü. O bölgede oynayan Ferdi Kadıoğlu ve Osayi Samuel'in ayrılık durumuna karşın İspanyol sağ bekle temasa geçildiği aktarıldı. Barça altyapısından yetişen ve yaklaşık on yıldır as takımda forma giyen Roberto'nun sezon sonunda kulüpten ayrılma kararı aldığı belirtildi. Bu durum sonrası Sarı lacivertli ekibin otuz bir yaşındaki yıldız futbolcu için nabız yokladığı da iddia edildi. Son olarak Galatasaray, sarı kırmızılı takımda Mert Müldür ismi ön plana çıktı. Sezon başında Sassuolo'ya teklif yapan ama sonuç alamayan Galatasaray bu transfer döneminde yirmi dört yaşındaki futbolcu için şartlarını zorlama kararı aldı. Mert Müldür'ün kulübüyle bir yıl sözleşmesi kaldı ve Sassuolo'nun beş milyon euronun altında bir teklife ikna edilebileceği düşünülüyor. Devre arasında İtalyan ekibinden satın alma opsiyonuyla Kaan Ayhan'ı alan Cimbom, Mert Müldür'ü de kadrosuna katarak halkayı tamamlamayı planlıyor. Mert Müldür'ün güncel piyasa değeri ise dört milyon euro. Kulübe yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre Galatasaray yönetimi Serie A'da Verona forması giyen İsveçli stoper Isak Hien'e kancayı atmış durumda. Serie A'da kümede kalma mücadelesi veren Verona'nın ligden düşmesi durumunda Isak Hien'in takımda kalmayacağı bildirildi. Verona ile iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi olmasına rağmen İtalyan kulübünün Hien'in başka bir takıma transfer olmasına izin vereceği öğrenildi. Bunun üzerine sarı kırmızılı kurmayların Isak Hien'in menajeriyle temasa geçtiği de bildirildi. Habere göre Lazio, Milinkovic-Savic'in ayrılma ihtimaline karşı Lucas Torreira'yı Sırp oyuncunun alternatifleri arasına yazdı. Sarri'nin özellikle istediği Uruguaylı orta saha oyuncusunun Lazio'ya Şampiyonlar Ligi'nde katkı sağlayacağı aktarıldı. Sarı kırmızılı taraftarlar bu sezon Torreira performansından oldukça memnun durumda. on beş milyon euro piyasa değeri olan orta saha oyuncusunun Galatasaray'la iki bin yirmi altı yılına kadar da sözleşmesi bulunuyor. Sarı kırmızılı ekibin de Lucas Torreira için en az on beş milyon euroluk bonservis beklentisi olduğu aktarıldı. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.